Show Up ekranlarından herkese merhabalar. Geri döndük, evet geri döndük. Hazır NBA gündemi de şöyle biraz durulmuşken, hani zaten tüm free agent'lara falan konuştuk. Bir tane böyle eğlence içeriği yapalım dedik. Bir tane site bulduk. Oyuncuların, NBA oyuncularının şut stillerini tahmin etmeye çalışıyoruz. Yani oyuncuyu görmeden şut stilinden oyuncuyu bulmaya çalışıyoruz. Ama öncelikle hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Bir tatilden döndüm. Benim için nasıl oldu? İnsan gibi yaşamaya artık başladım. Biliyorsunuz Amerika saatleriyle sürekli uyup kalkıyordum. Artık bir düzendeyim. Dinlendim, keyifler yerinde. Umarım siz de iyisinizdir.
Hocam öncelikle hoş geldin. Umarım tatilin keyifli geçmiştir.
Hoş bulduk.
Yani ben de aynı durumdayım.
Güzeldi.
Şimdi NBA bitince biraz daha insan düzenine döndüm ama galiba bozacağız yine. O düzeni dün biraz geç yatmışım. Bugün de haliyle bir tık geç kalktım. Ama bozmamaya çalışacağım.
Yani geç yattım diyorsun da quiz galibiyeti alıp gelmişsin. Sen quiz ustadısın. Burada da biliyorum ki çok iddialı olacaksın Cengiz Hoca.
Abi yok şöyle ben bu işte biz bu siteyi biraz şey yaptık. Kullandık bir ben birkaç gündür bakıyorum kim ne kadar şut atıyor falan diye. Bu biraz görsel hafıza isteyen bir şey. Bende metni hafıza iyidir gerçekten. Yani bir okuduğumu bir daha unutmam, bir duyduğumu bir daha unutmam. Ama görsel hafıza başka bir hafıza türü biraz. Onda da ben çok iyi değilim. İşte ne bileyim iyi resim çizemem.
Hı hı.
Aşırı böyle yol tariflerinde falan müthiş değilimdir. Yani bunda çok kendime güvenmiyorum açıkçası. Ama bakalım.
Bahaneler başladı şimdiden derim.
Net bir şekilde başladı.
Ama çakarsam da video sonu çaktım derim. Kusura bakmayın.
Bendeki şu an kameranın sıralamasına göre Cengiz Hoca, ben İlkan Hoca şeklinde yapalım isterseniz.
Tamam, olur.
Tamam.
O zaman başlıyoruz. Cengiz Hoca ile başlıyorum. Şu random'la hemen sana ilk oyuncuyu atıyorum. Geldi.
Bir Brandon Ingram atalım buna.
Ben buldum.
Ingram mı?
Yalandan. Ha,
Yazıyorum Ingram.
bakalım bize bir ipucu verecek mi?
Yani konferans bilmişsin.
Ha, keyifli, fena değil.
Division'ı bilmişsin. Amerikalı kısa forvet.
Berkay Hocam, geldi mi sana?
Bir canlandı bende ama
Amerikalı kısa forvet Atlantik'te. Atlantik'te Amerikalı kısa forvet.
bu NBA takımları falan açabilirsiniz arkadan logolarını falan. Çünkü Division'lar karıştı bende şahsen.
Ha yok, ona gerek yok ya. Philadelphia diyelim mesela.
Cengiz Hocam, yardım edeyim mi sana?
Bir daha göstereyim.
Bir daha göster bakayım. Hocam Paul George atalım bir tane. Yalandan.
Paul George atıyorum.
Çok yakınlardasın, yakınlardasın.
Okey. Kelly Oubre atalım abi.
Oubre. Adam, adam solak ama sen bilirsin.
Ama o anlamda yakın değil. Abi Philadelphia'da değil bak. Philadelphia yeşil olmadı orada.
<laughs> Aynen.
Ha doğru. Doğru.
İşte Boston olabilir.
Abi, tahmini yalandan attık.
Ya Atlantik'te kim var? New York mu vardı?
Aynen.
Tatum diyelim.
Bas.
Tatum'u attık. Boston'daymış evet.
Boston'daymış. Ha, Tatum'u PF diye geçiriyor. Okey, haklıdır.
Boston'ın kısa forveti.
Boston'ın kısa forveti Jaylen Brown.
Evet abi.
Evet, doğru cevap. Herhalde Jaylen Brown.
Jaylen Brown olmalı.
Evet.
Bakıyorum.
Ne oldu? Tamam hadi bakalım.
Kendine at bakalım.
Ya seni ben biliyorum ya. DeMar DeRozan.
O maskeyi taksan da o sıfat belli oluyor Memati.
Abi Memati o maskeyi taksan da o sıfat belli oluyor.
Vay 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 tek
Hakikaten belli.
Tek attı.
attı.
Tek attı.
Ya sen de
Çok ekstra.
Sıkıntı var.
atarsın bence hocam. 5 puanımı alabilir miyim lütfen?
Sıkıntı var. Tabii.
Sana da yolluyorum random player.
Gönder.
Bir dakika, bu Jaylen Brown az önceki.
E Jaylen Brown bu.
Az önceki bu.
Bunu saymıyoruz, baştan baştan. Geldi.
Hmm.
Ben buldum sanki ama.
Çok kolay gibi gelmedi bana bu ya. Ben şöyle yapacağım. Takımlardan giderim. Ben bir Jared McCain diye bir aratacağım bunu. Altlardan bulmaya çalışırım.
Jared McCain.
Amerikalı doğuda point guard'da sarı olduğu için shooting guard olacak.
Aynen.
Bana vallahi tanıdık gelmedi. O yüzden aramaya devam. Kim bu?
Ben sana şöyle bir ipucu vereyim.
İşlemişler mi? Batı'dan mı?
Yani doğudan düşünüyorsun ama bu adam birkaç gün önce Doğu konferansına geldi.
Birkaç gün önce Doğu Konferansı'na geldi.
Aynen.
Birkaç gün önce bir de. Norman Powell mı diyorsun yani sen bu şekilde düşününce? Powell diyelim.
Yazayım mı?
Yaz bakalım.
Değil ama şeyini bildin. Division'ını.
Division'ı bildik evet Southeast'te. Southeast'teki diğer takımlar Atlanta, Charlotte, Miami, Orlando, Washington.
Orlando.
Dyson Daniels olabilir mi ya?
Daniels. Atlanta'da değil.
Atlanta'da da değil. Denemedik.
Aynen.
Charlotte ya da Washington'da yani bu adam.
Aynen.
Charlotte ya da Washington. Ha, CJ McCollum mu bu ya? Değil sanki saçlardan.
Bakalım. Aratıyorum.
Arat abi. Bu şimdi Washington'da mı oyunda?
Pelicans yazıyor CJ McCollum.
Pelicans'ta yazıyor. Hay Allah. Eksiye gireceğiz abi.
Şa- Charlotte'da bu adam.
Vallahi eksiye gireceğiz. Charlotte'da mı?
Aynen.
Sexton ya. Değil mi?
Evet. <laughs> Ben şeyde anlarsın demiştim.
Abi aman.
Hani bacaklarda durdurdum ya böyle. Bu kutu gibi atıyor çünkü.
Evet evet evet.
Ay, Collin Sexton.
Sexton bu. 0 puan aldım abi. Devam. Devam.
Devam ediyoruz. Cengiz Hoca'dayız. Yolladım.
Evet. Hmm. Böyle uzun bir adam. Dalton Knecht'e benzettim ya. Yaz bakayım.
Connect. Değil hocam.
Evet. Batı'daymış en azından, onu öğrenmiş olduk. Batı'dan forvet düşünelim. Biraz daha düşünelim. Michael Porter Jr. yaz bakayım.
Yazalım. Tam da su içiyorduk ya. Mm-mm.
Abi Batı'da değil ki herif. Aa,
Bak mesela CJ McCollum hala Pelicans'ta gözüküyordu.
yeni takaslar.
Evet.
Evet, CJ McCollum'un saçma Pelicans'da gözükmesi gerçekten.
Şöyle bir daha oynatayım.
Hmm. Abi
Cam Johnson diyelim abi. Yerine giden adam.
Cameron
SF'dir o ya.
Johnson.
Johnson.
SF'ymiş.
Hocam
Ama şey bulduk.
senin bağlantıların yüksekti bu adamla ya.
Southwest'teymiş adam.
Çok yüksekti.
Benim bağlantım yüksekti bu adamla. Allah Allah.
Bu adamla bir şeyler yaşadın diyebilirim.
Bu adamla bir şeyler yaşadım. Ha, Kevin Durant. Yaşamadım bir şey ama Kevin Durant yazsın.
Yaşamadın onunla.
Yazayım mı?
Yaşamadın onunla.
Ve böyle ufak bir numarası var.
Southwest'te kimler vardı? Houston, San Antonio, Dallas. Anthony Davis. Yaz bakayım.
Evet abi.
Benziyor gibi.
O bence.
Bildiği için bir puan.
Durant'le Davis benziyor bu arada ya.
Bir puan. Buradan random yolluyorum kendime.
Gelsin hocam.
236. Saçlar uzun. Şöyle bir rastalı bir arkada toplanmış bir saçlar var. Oradan düşüneceğiz. Naz Reid olabilir.
Senin arıza yaşadığın bir adam var Berkay'ın. Ona da benziyor bir yandan.
Benim çok sevdiğim bir adam var.
Ben, ben bir Naz Reid atayım.
Ona da çok benziyor. Naz Reid daha hızlı çıkarıyor bence.
Tamam. Aa, yaşı bulduk. 25 yaşında kim var lan?
Northwest'te değil, Southwest'te veya
Northwest'te değil.
Bir dakika.
Pasifik'te.
Pasifik'te de olabilir.
Ne oluyor o zaman? North West değil, South West değil.
Vallahi ben buldum galiba ya. Pozisyonu bir daha göstersene.
Ben saçlardan gitmeye çalışıyorum da.
Çok az adam var böyle saçlı burun.
Aa, buldum buldum.
Öyle.
Keon Ellis ya.
Evet abi. Evet bence.
Tamam, 25 yaşında.
Vay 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 vay.
Aa, abi ben Morant zannettim ha.
Vallahi doğru. Yok, Morant bu kadar hızlı girmiyor işte.
Vallahi Morant zannettim.
Ondan emindim de.
Hmm.
Keon Ellis abi.
Random yolluyorum.
Gelsin. Gelsin.
115.
Ayaklardan kuvvet almış sanki. Bu Anthony Davis mi ya? Aa, Anthony Davis diyorum, Anthony Edwards mı ya bu? Sanki.
Bakalım.
Yazalım Anthony Edwards tekte bildi. Tekte bildi.
Bravo.
Aldım artı 5'i.
Bravo.
Random yolladım. 67.
Ja Morant'e benzettim ben valla.
Aa, ben buldum.
Hepsini Ja Morant'e benzetiyorum.
Morant mi yazayım?
Yaz Morant ya. Tamam, bir şey alırız. İpucu alırız. Sen yaz.
Doğudaymış. Oyun kurucu. 25'li yaşlarında 12 numaraya yakın forma numarası. Ben buldum ya.
Tyrese Haliburton.
Haley
Saç öyle değil de. Tyrese Haliburton.
Burton.
Hiç ha, East Central'da değil. Tamam, East Garland değil.
Hocam topu çıkardığı yer. Sonra sekişi. Ufaklık undersize. Buradan çıkarıyor bak.
Aynen.
Ufaklık da saç, arkada bir saç yoğunluğu var.
Bak el öyle kalıyor bak.
Trae Young. At bakayım bir tane.
Aynen öyle.
Ha, güzel.
Vay vay vay, aferin kral.
Güzel.
Şeyden belli ya. Şöyle kalıyor ya.
Arkadaki saç yoğunluğunu fazla fazla yapmış ama. O kadar saç yok yani.
<laughs>
Random yolladım.
Yanılttı.
3 puanı aldın hocam.
237. Bu ne lan? Dur bakayım. Çekiyor şöyle. Hiçbir şey canlanmadı ya. Yani fiziğe bakarsak ve step back falan guard gibi geldi.
Guard gibi, evet.
Mesela bir 2 numara sallayacağım. Jordan Clarkson sallayacağım. 0 numara ve şeyde ve oyun kurucu. 0 numara doğuda oyun kurucu.
Doğuda.
Brunson 11 numaraydı lan. Ve solak.
Solak o, aynen, onu geç.
Kim var? Aa, Maxi lan bu.
Abi evet ya.
Vallahi forma numarasından buldum. Şutta asla bulamazdım.
Benim de tek bildiğim numara galiba. Benim de aklıma Maxi geldi burada.
202. Ne lan böyle?
Bu bir uzun forvete benziyor.
Evet, kollar falan da uzun.
Kollar da uzun aynen. Ya biraz daha geriden alsa bacak hareketlerini daha iyi anlardık da ben şimdilik ne olur ne olmaz diye bir Jabari Smith diye aratacağım. Sonrasında bakacağım bu işe.
Jabari.
Batı'daymış, gençmiş. Shooting forward yani SF. Batı'daymış. Pasifik olabilir mi? Bir Hachimura diye aratalım mı ya?
Hachimura değil. Şeyde diğer konferansta. Böyle Kuzey.
Aynen.
Northwest'te.
Northwest'te.
Yani Denver'da mı?
Ya şu ayak hareketlerini yavaşlığı Jaden McDaniels olabilir mi?
Portland.
Yazayım.
Bana da hiçbir şey çağrıştırmadı ama. Harvey McDaniels'mış lan.
Oo, bravo.
Allah helal.
Yes.
Helal.
Artı 3 aldım değil mi?
Aynen.
5.
Random yolladık. Dördüncü denemelerimiz, dördüncü şeylerimiz. O ne lan?
Aa.
Nasıl yani?
Hocam.
Nasıl yani?
Yaz Michael Jordan.
<laughs> Zor da
Pivot gibi gözüküyor, öyle anladım. O yüzden oradan doğru gideceğim. Şey kolay yok hiç diyelim, tam o değil ama bize bir şey yapsın.
Yok şey abi benziyor aslında biliyor musun?
Yok de benziyor. Ben ama sanırım çözdüm. Sen bu adamı bayağı anlattın ha.
Bayağı anlattım.
NBA dışı da anlattın hani. Öyle diyeyim. Sanki o.
Ha, NBA dışı da anlattığım bir adam. NBA dışı nerede anlatacağız?
Ha, kolejde.
Euroleague'de mi anlatacağız?
Kolejde sanki.
Kolejde mi? Ha,
Evet evet ya.
Sanki.
kolejde.
Sen de biz anlattık bunu kolejde. Sen hatta bahis almıştın.
Kole
<laughs>
Ha, şey kim acaba ya?
Şut atmıyor normalde.
Zeki'ydi mi? Zeki'ydi mi? Evet. Zeki de herhalde.
Bana öyle geldi.
Sanki iyiydi ya. Bana da öyle geldi.
Bir Vucevic de canlandırdı da Batı'da olduğu için aynen zeki değilmiş.
İyiydi.
İkinci de bildik. Hadi oğlum site bozulmadan.
Artı dördü yazdım. Şimdi ben de.
Site bozulmadan.
Kay sende.
Şimdi bir dakika. Heh.
Bu saç.
Kaf- Kafada şey var. Ama bu uzun ya. Yine de bir Garland atacağım ben.
Garland'a benziyor ya.
Garland.
Garland olabilir.
Aa, bu uzun ya.
Ya, evet. Forvet ya da center. He, biri geldi aklıma da o mudur ya?
Kim geldiyse bana söyle hocam.
Sana söylemeyelim istersen.
Çaylak biri geldi aklıma.
En azından Division'ını bulalım.
Ama tamamen kolejde izlediğimden. Dene bakalım.
Division'ını bulalım. Precious Achiuwa diye atacağım. Aa dur. PF Atlantic.
Ve Atlantik.
Atlantik'te kimler var?
Philadelphia, Boston,
Philadelphia,
Philadelphia var.
Brooklyn,
Boston, Brooklyn, New York.
Brooklyn.
Toronto.
Aa, benim aklıma bir adam geldi. O bence.
Mogbo diyeceğim. Mogbo değil. Stop.
Bu sene çıkış yapacağını düşünüyorduk ama asla çıkış falan yapmadığı gibi. Muhtemelen herhangi bir basketbolcu olacak önümüzdeki dönemde.
Ben tanıyamadım bunu valla.
Kimmiş o ya?
Benim aklımdaki kişi bu arada saçlardan tamamen Jacoby Walter'dı. Ama değil herhalde.
Aa dur.
PF değildir.
Atalım ya.
PF değildir ya.
Ne bileyim belki öyle girmişlerdir.
Yani. Bak Toronto'da da değilmiş
Yaşı 20.
Tamam, ben emin oldum abi
ama. Toronto'da da değil.
Tamam tamam.
adamdan.
Benim de aklıma biri geldi. Yaş 20 uzun forvet. Atlantik
Evet abi, Plumlee.
Ha, aynen.
falan.
Aynen.
Geç bildik ya.
Doğru doğru. Doğru.
Hmm.
Saçlar çok quickly dedi bana ya.
Bu, buldum ben bunu galiba. Yazayım mı Quickly?
Bir quickly yazsana.
Batı Konferans.
Point guard hangi konferansta?
Batı ama bu da yeni takas oldu.
Konferansına bakabilir miyim? Ha, Batı'da. Ha, yeni takas oldu diyorsun.
Bu da yeni takas. Ben buldum. Nerede görsem tanırım bu atış stilini.
Yeni takas oldu. Biraz düşüneceğim.
Yine bir Memati şakası.
<laughs>
Batı'da. Ya biz bir tamamen konferansına bakalım diye ben bir şimdilik tamamen pool diye bir göndermek istiyorum. Bakacağım kim olduğunu. Aa, Wizards yazmış ya.
Oğlum niye hala Wizards'ta kardeşim, oyunu bir güncelleyin ya.
Yazık oldu.
Allah'ım ya.
O zaman tamam, ben sana bir ipucu vereyim. 30 yaşın üzerinde.
Oyun kurucu 30 yaşının üzerinde Batı'ya yeni gitti. Denver, Minnesota yok, bunlara kimse gitmedi. OKC'ye de kimse gitmedi. He, Jrue Holiday ya sanki mi?
Evet.
Evet. Jrue Holiday. Üçüncü de bildik.
Aynen.
5-4 3 puan yani, değil mi?
Saçlar etrafa doğru bir tık salınıyor. Guard bir dostumuza benziyor.
Atış stilinde de saçları tahmin ediyoruz gibi şu an. <laughs>
<laughs>
Evet evet, saçlar daha yakın iş veriyor bana da açıkçası. Quickley yaz ya bana da. Bakalım yalandan. Hiçbir fikrim yok yani.
Gardı olmayabilir. <clears throat>
2 numara.
Guardmış da öbürü guardmış. İki numara gibiymiş.
Ha,
Batı'daymış. Onu öğrenmiş olduk. Ve Amerikalı değilmiş. Özellikle onu öğrenmiş olduk.
Aynen.
Shai Gilgeous-Alexander yaz. O da PG aslında da o da değil de.
O hiç değil ya. Ama Kanadalıymış.
Evet, Kanadalıymış.
Kanadalı.
Nickeil Alexander Walker atsana.
Ve şeyde. Takımı değişmiş olabilir.
O da doğuda. Doğuda mı değil mi gerçi oyunda bilmiyoruz bunu.
Attım.
Oyunda Batı'dadır o. Doğudaymış. Ya kardeşim hangi yani babacım hangi transferleri geçtiniz, hangilerini geçmediniz? Yani bunu bizim
Harbiden.
Abi güncelliyorsan adam gibi hepsini güncelle ya.
bilmemiz lazım artık. <laughs> Yani gerçekten öyle ya.
Bilmiyorum.
Kanadalı shooting guard.
Sanki benim aklıma gelmiş olabilir.
Hepsi de 26 yaşında atmışsın ya tahminlerini.
İnanılmaz gerçek. West North West'te.
<laughs> Aynen.
Portland'da falan yani.
Yani az önceki benim tahminin takımda galiba.
Portland, Minnesota. Portland'da Kanadalı shooting guard. Kim var abi?
Shooting guard çok az var sanki o takımda.
Ben tamam. Öyle deyince canlandı bende.
Shaedon Sharpe Kanadalı mı ya?
Aynen.
Evet,
Yaz bakayım. Ha, ben bu çocuğun Kanadalı olduğunu unuttum valla.
aynen.
2 puan.
Saçlardan çıktı valla.
Benim
2
2 puan.
topçuyum.
puan yeterli.
Uzun bu.
Evet sanki.
Aa!
Önce bir Vucevic atalım.
Central'da.
Bunu güncellediler mi acaba ya? Şu Clippers'a gitti. Neyse atalım.
Lopez bu olabilir ya. Evet evet, Lopez. Artı 4. Yani saçlar toplu. Yine saçlardan devam. Sağına gitmiş.
Bunu biz az önce konuştuk ya.
Morant diyelim biz buna.
Benziyor bence de.
Uzun.
Hmm.
Ha şey o zaman ya.
Demin konuştuk dediniz.
Abi bu yeni kontrat aldı.
Yeni kontrat aldı.
Aynen.
He, o mu diyorsunuz ya? Naz Reid mi diyorsunuz?
Bence o.
Naz Reid mi diyorsunuz?
Benziyor.
Tamam, Naz Reid diyelim.
Ayakları kurmadan ve çıkarmadan belli bence. Elden çıkarmadan. Aynen.
Evet, sabit şut Naz Reid'i hatırlamışım. Tamam, teşekkürler. 4 puan.
Bir tık saç, bir ufak bir saç var arkada. Ingram.
Çift el çıkarttı.
Aa, çok yardımcı oldum.
Bu bir şey çağrıştırdı bana.
Ingram.
Yani attıktan sonra şöyle durması bir şey çağrıştırdı.
Evet.
Forvet de değil.
Ve yukarıdan çıkarıyor şöyle bak.
Demek ki forvet değil, yukarıdan çıkarıyor. Pivottur o zaman. Yani guard adamın yukarıdan şut çıkaracağını artık.
Guard bu adam, ben ipucu vereyim sana, bu adam guard bence. Yani bana çağrıştırdığı kadarıyla. Bak çok böyle şey şut cebi var. Yukarıdan bitişik ve şöyle şey yapıyor, çekiyor.
Hmm. Malik Monk yaz bakayım. Yalandan.
Monk.
Ben de o takımdan Keegan Murray olabilir mi demiştim de forvet zaten o.
2 numara.
İki numaraymış. West Pacific'te değil.
Anlatayım oyuncu.
Northwest'te veya Southwest'te.
Tamam ya, çözdük. Bu adam hakkında çok konuştuk.
Northwest'ten veya Southwest'ten.
Yani hücumuyla bilinen bir adam değil.
Savunmasıyla bilinen bir adam mı? Savunmasıyla
Evet.
Aynen.
da mı o kadar bilmeyiz yoksa? O kadar kötü topçu mu?
Kötü topçu değil. <laughs>
Belki sen kötü buluyorsundur ama ben çok iyi buluyorum.
Daha çok ceza şutlarını atıyor bu arada.
Aynen.
Daha çok ceza şutlarını atıyor.
Boş bırakmışlardır burada yani.
Aynen.
Max Christie.
Değil.
Aaron Wiggins mi?
O takımda.
Takımı buldum.
Takımı buldum.
Kanat rotasyonunda savunmacı.
Cason Wallace.
Saçı yok.
Saç var arkada bir dal. Ya kimsin sen yani? Kimsin sen ya?
Ya Caruso olacak saçı yok diyoruz ya.
Shooting guard tam.
Caruso abi, Caruso.
Bak
Abi saçı var. Orada ufacık bir şey vardı ya. Hiç kel vibe'ı vermedi bu adam bana ya.
uzun havası da verdi bu ya da uzun forvet tarzı.
Shift el çıkarıp attı. Solak mı bu ya? Yo, değil.
Yok sağlak ya.
Aynen, sağlak.
Bu kadar
Sol forvetten atmış gibi.
alçalarak atan Wendell Carter deneyelim.
Ha.
Aa, CPF yazıyor Wendell Carter'da. İlk defa gördüm.
Ben de ilk kez gördüm. İkisi de değilse arıza var şimdi, bir dakika. Kısa forvet deneyelim. Haywood Highsmith'ten. Bu adam ne?
Aa,
Tamam, kısa kanatlara dönüyorum 2-3 numaralara. LaVine.
Numaradan devam et daha çok.
Ama şimdi LaVine Chicago'da değildir. Bu kadar dizleri kırıp
alçak da.
bir isim daha geldi aklıma ama. Aa!
Oo, tek attı.
Oo.
Vallahi güzel geldi.
Çok zordu.
Harbi Hardaway'miş lan bu.
Çok zordu bu arada. Helal.
Altta alıyor çünkü böyle. Aha.
Coby White!
<laughs> Ya
Ya.
Coby White!
Ya. Yok artık ya.
<laughs> Yuhuu.
oğlum bu yani bu kadar ama yani gösterilemez bu kadar ya.
Son iki deneme Berkay 22, ben 20, Cengiz 11 puanda.
Ya dedim abi ben.
Ama baştan uyarmıştı. Benim görsel hafızam kötü.
Baştan baştan uyardım.
Evet.
Ve bende mi şu an?
Oy.
Aa, tanıdık.
Bak elleri şöyle durması bak.
Aynen.
Bak şöyle duruyor.
Aynen. Aynen. Sakatlık da yaşar bu adam. Full öyle yere inecekse.
Eller kocaman.
Evet.
Oy.
Kawhi Leonard mı?
Aynen.
Aynen öyle.
Benziyor gibi ona. Aa, ilk defa tekte bir şey bildim.
Bravo.
Random yolladık. Bana da kolay bir şey getir be.
Bir de yana falan bakıyor.
Tamam. Bakayım bir dakika. Bir daha. Sağ ayak biraz önde. Omuz hizasını geçen ayaklar. Tamam.
Oğlum, kimi yazacaksın? Evet abi. Bence o.
Garland.
Evet abi. Gelsin.
Ay. Ne topçu be.
SGA.
Ne topçu be.
Alalım 5'i. Aynen öyle. Aynen öyle.
Kolay attı. Son bu turda kolay attı.
Evet. Son denemeler.
Uzaklardan geldi bu. Şut atmaya.
Aynen. Çok iyi şutör işte. Off screen çıktı muhtemelen.
Off screen çıktın kardeşim. Aynen aldın, sıktın.
Yukarıdan atıyor. Bence uzun forvet.
Yukarıdan atıyorsun. Yukarıdan atıyorsun.
Aklıma iki isim geldi.
Çok iyi şutörsün.
Bir türlü takaslanamıyor.
Yukarıdan atıyorsun.
Bir türlü takaslanamıyor.
Bir türlü takaslanamıyor. Allah Allah.
Bu kontrat.
Benim aklıma gelen adam, ha, ben Porzingis düşünmüştüm ya.
Markkanen çıkacak mı?
Markkanen'miş.
Vay.
<laughs> O ne lan öyle?
Aa, çok kolay lan.
Galiba şut atmasını beklemeyeceğim bir kişi.
<laughs> Bu şut atmıyor ki.
Bu üçlük atmıyor oğlum.
Aa şu lan şu. Tamam tamam, dur dur. Rudy Gobert bu ya. Eşek şuna bak.
Rudy Gobert bu ya. Üçlük mü atmış oğlum?
Böyle şut mu atılır ya?
Orta mesafe koymuşlar ya. Hocam tebrik ederim. Yine aldın.
Formaliteden sen de. Aa kolay geldi. Yaparsın bence bunu.
O Donovan Mitchell.
Aynen şuta girişten belli.
Aynen.
Evet, girişten ben de çözdüm bunu.
Hocam tebrikler. Sadece o baştaki Sexton olmasa aramızdaki 2 puan farkı ondan. Ben hiç bilemedim.
Kaç puan fark var?
2 puan farkla sen aldın abi.
2 puan mı?
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim hocam. Ağzınıza sağlık.
Senin de çok keyifliydi. Bunu yapalım.
Bence keyifli içerikti.
Aynen.
Bunun part 2'sini de yapabiliriz eğer izleyenlerimiz isterse.
Evet.
Evet, bunun part 2'si gelebilir.
Kesinlikle.
Part 2'sinde ben olur muyum? Ona dair de soru işaretlerim var.
Olursun. Çok
Daha fazla rezil olmak istemeyebilirim. Kusura bakmayın.
Orada İlker Sırt da olabilir. Çünkü bayağı istiyordu katılmayı bugün ama kendisi maalesef Şile'de olduğu için katılamadı.
Evet.
O zaman
Bir dahakine katılır ya. Haftaya hepimiz buradayız.
aynen haftaya yayınlarımız falan devam ediyor. Yayınlar, mayınlar her şey geri dönüyor videolar.
Aynen.
Yazın sizi içeriksiz bırakmayacağız arkadaşlar. Böyle bir söz verebiliriz.
O zaman kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Basketbola kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.